Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte günlük video tarzı bir şeyler çekmeyi düşünüyorum. Akşama kızlar gelecek. Kızlar gecesi yapacağız. İki gün bizde kalacaklar. Öyle konuştuk. O yüzden video başlatıyorum. Akşam çekebildiğim kadar çekeceğim. O yüzden hemen başlayalım. Bakalım neler yapacağız. Tam yemekleri yapıyordum ki aklıma video çekmek geldi. Şöyle buzluğumdan fasulyemi çıkarttım. Bunları yazın yapmıştım. Soğan doğradım. Salça koydum. Fasulye ilave ettim. Sonra tuzunu, baharatını koyacağım. Zaten tekim. Bu bana yeter birkaç gün. Şurada da pilav yapacağız. Malzemeleri getireyim. Ben geçen gün e, bir kiloluk şöyle tereyağı aldım. Ben bunları bu şekilde buzluğa koymuştum bozulmasın diye. Üstlerini böyle kağıttan, daha doğrusu poşet koydum bu şekilde. Şimdi buradan çıkartıp tencereye koyacağım. Sizler de böyle yapabilirsiniz. O yeterli. Biraz daha sıvı yağ koyacağım. Yani bu akşamki menümüz pilav ve taze fasulye olacak. Zaten bakın gördüğünüz gibi fasulye kendi kendine sulandı. Şöyle tuz, pul biber koydum. Şöyle karıştırayım.
Şimdi pirincini yıkadım ben. Şöyle ben ölçekli yapıyorum. Burada şu anda bir buçuk bardak var. Bir de bekletiyorum ben birkaç saat. Fasulyemi kapağını kapatayım. Şöyle suyumu kaynattım şimdi. Şöyle bir, şöyle iki, bir de buçuğu vardı, o yüzden onu da bu şekilde yapacağım. Kapağını da kapatayım. Altını da kısacağım biraz. Yemeklerim olsun. Son halini birazdan sizlerle paylaşacağım. Yemeklerim oldu. Şöyle fasulyemin son hali. Bu da pilavın. Şimdi yeni kapattım. Kaşıklarımı da kaşıklığıma koydum. Bu kızın kaşıklığı yok mu demeyin. Bu şekilde. Afiyet olsun bana, gerçekten acıktım. Birazdan da yemeğimi yiyeceğim. Bu şekilde umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabağımı hazırladım. Bir yandan da Esra Erol'u izleyeceğim. Bir yandan da yemeğimi yiyeceğim. Ee, şimdi birlikte mutfak tezgahlarını ve ocakları temizleyeceğiz. Bugün Şok'tan şöyle bir şey aldım. E, mutfak için bir de banyo için olanını aldım. Bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bolca sıkalım.
Ne kasacağım ya?
Evet. Bu kadar yeter.
Arkadaşlar merhaba.
Ne kasacağım ya zaten.
Hepiniz Beyza'ya abone olmayı unutmayın.
Bunu şey yaparsın.
Şu anda.
Ağzım yandı.
Lütfen.
Görüşürüz.
Bunu da kapak ya.
Hadi sen de.
Yukarı aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Good morning aşkolar. Nur hiç ciddiye almaz.
Ne diyeceksin?
Bak Nuriye hiç ciddiye almaz. Ben merak ediyorum Nuriye'nin tepkilerini. Nuriye hiç ciddiye almaz.
Ablam de, ablam senin için böyle.
Nuriye hiç ciddiye almaz.
Akşam oldu, saat yedi. Ben de çay demlemeyeyim bir daha dedim. Şöyle kendime demleme çay yaptım. Bir de şöyle bisküviler falan koydum. Maksat güzel dursun diye. Bir yandan da YouTube'dan bir şeyler izleyeceğim. Bugünümü de bu şekilde kapatmak istedim. Böyle yani. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.